Daha önce çizdiğimiz haritanın süresi doldu. Artık Amerika'nın yeni Türkiye projesine göre hareket edeceğiz. Yakında İsrail ve Amerikalıların da yetkililerin de katılacağı çok büyük bir konsey toplantısı olacak.
Peki bu toplantının içeriği ne olacak?
Daha önce çizdiğimiz haritada silah ve uyuşturucu satışı sınırlı ve kısıtlıydı.
Şimdi ne değişti?
Amerika'nın bize sunduğu projede sınırsız, daha kapsamlı, sistematik bir şekilde bize daha çok kazanma fırsatı veriyor.